Merhaba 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 arkadaşlar. Bugün yeni bir videoyla karşınızdayım.
Arkadaşlar.
Bugün çift hesaplaşma karanlık geçit oynayacağız ve yanımda kuzenim Merve var. Evet Merve.
Evet arkadaşlar.
Merve ne yapıyorsun? <laughs> Tamam hazır. Ah, arkadaşlar ya.
Arkadaşlar. Arkadaşlar bugünlerde benim üstümde bir bela var. O bela da kim diye sorarsanız
Az önceki videoda söylemiştim Merve.
Emir. Yok yok. Yok. O sivrisinek değil bu seferki.
Tamam.
Benim başımdaki bela Emir.
<laughs>
<laughs> Emir yüzünden bir türlü e, doğru düzgün oynayamıyorum.
Benim yüzümden mi?
<laughs>
Çok zekisin Merve.
Öyleymiş gibi yap ya, sus. Öyleymiş gibi yap.
Ölmüyorum. <laughs>
Ölüyormuş gibi değil ya.
Ya ne dedin ne ne anlamıyorum.
Diyorum ki e, hani ben dedim ya e, yüzünden diye. Sen de e, evet de bir şeyler de evet de. Duydun?
Evet.
Haklı çıkar ya. Heh.
<laughs>
Beni haklı çıkardı. Evet arkadaşlar gördünüz mü? Ben haklıyım. <laughs> Ben her zaman haklıyım. Haklıyım.
Ölüyor.
Ben öldüm. Ben öldüm. Kaç kaç geliyorum. Bir şey demedim.
Ya Allah'ım ya.
Ağzımı bozamam.
Ya bu ne? Tövbe bismillah.
Abi.
Herkes bize vuruyor, nasıl bir şeyse. Ya bu ne be? Bir vurmayın. Ya tövbe.
Allah'ım. Ben neyim vardı ki?
Öldüm. Geçmiş olsun Merve. Geçmiş olsun, öldüm ya.
Neden?
Öldüm öldüm. Ne yapayım bilmiyorum. Ya kafayı yedim ya. Yeter be. Çıldırdım vallahi, yeter be.
Arkadaşlar ağzımızı bozmuyoruz. Devam ediyoruz.
Aynen. <laughs>
Şimdi değil ya. Şimdi değil.
Ne şimdi değil.
Ağzım bozmanın sırası.
Tamam. Merve hazır de ya.
Emir birazcık sessiz ol. Hazır, hazır, hazır demekten bıktım artık.
Tamam. <laughs>
Geleceğim yakında. Arkadaşlar şu baş belasını alın ya, alın ya.
Ya neden ben baş belasıyım ya?
Sus sus, beni haklı çıkar. <laughs>
Allah Allah.
Ben seni göremiyorum. Neden sen baş belasısın biliyor musun? Söyleyeyim mi?
Hay bela ya.
Arkadaşlar. Size...
Ya! Ya bu ne ya? Oynamıyorum ya. Yeter be.
Oha Emir ya. Ne yapıyorsun ya?
Saklan ya. Saklan, öleceksin şimdi. Şurada kutu var. Ya Merve öldün ya, öldün. <laughs> Haha, kullanamadı şeyini. Merve öyle duvardan geçebiliyordu. Ha, şimdi geç. Ama az önce yapamadı ya. <laughs>
Öldüm. Kaç kaç.
Alayım mısın?
Al al.
Sen seni gelmesini bekleyeceğim, senin gelmeni.
Tam son vuruştu ben yapacağım.
Al. Tamam.
Ya yeter be.
<laughs> Merve boss'a vurdu.
Arkadaşlar Emir bir saniye bir açıklama var.
Allah! O ne be? <laughs>
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Emir neden biliyor musun baş belası? Çünkü Emir sineklerden korkuyor ve bir önceki ben e, sinek bana bela okudu demiştim ya, onun yüzünden bela okudu. <laughs>
Merve dostluk maçı oynayalım mı? Vallahi sinirim bozuldu. Yeter ya.
Ay ya internetim kötü ya.
Merve.
İnternetim kötü.
Neden?
Ben ne bileyim be.
<laughs>
Ya yeter be.
Ya git ya!
Ya. Öleceğim.
Ya! <laughs> Eksi altı aldım ya.
Öleceğim.
Eksi altı aldım. Eksi altı.
Ne? Ben
Ben sen belki eksi bile almamışsındır.
eksi üç aldım mı?
<laughs>
<laughs> Bence var ya artı altı almış olabilirsin.
Aa, yine internet kötü ya. Allah ya.
Neden? Neden?
Aa, bilmiyorum.
Sivrisinek bela okumuş ya.
Senin yüzünden, senin yüzünden sivrisinek bana bela.
Benim yüzümden değil.
Korkma bunu sivrisinekten bela okumaz.
Ya hayır ya hayır. Bela. Ben hayatımızı anlatıyorsun herhalde.
Evet. Senin yüzünden. Senin yüzünden. Senin yüzünden ya. Yeter. Yeter.
Benim yüzümden değil.
Senin yüzünden.
Ya bu ne be? Bir... Ya bu ne? Merve dostluk maçı oynayalım mı?
Tamam, kaç dakika kaldı?
yedi dakika oldu.
Ha, tamam, o zaman bir de dostluk maçı oynayalım.
Peki bir maç oynayalım.
Tamam. Bekle.
Ama onda da benim yaptığım harita, o haritayı oynayacağız. Bir harita yaptım. Bir tane haritam yok aslında ama olsun.
Tamam hadi hadi hazır de.
Bu haritayı sana göstermemiştim bu arada Merve.
Ya benim hayalet şeyimi almış ya, hayalet tekne.
Hayır.
Hayalet teki bende e, böyle e, e, görünmez yapıyordu ya o çimenler. Ondan yapmıştım ben her yere.
Bak çimenler aynı, doğru söylüyorsun ama.
Ay hadi hazır de. Hazır de. Hazır de.
Tamam ya Merve, seni öldüreceğim bu arada ben. <laughs>
Bu tek mi? Ya tek.
Güzel yapmış mıyım Merve?
Beni öldürme imkanı yok.
Merve güzel olmuş mu harita?
Evet olmuş.
Ya bir şey diyeyim mi? Aslında bu harita uzun sürmedi vallahi. Ya bir saat gibi bir şey. Bir saat mi ne? Belki.
Emir sana bir şey söyleyeyim. Beni bulman imkansız neredeyse.
Merve ben daha benim seni belki bulabilirim. Yani belki.
Sen neredesin ki? Ben oho ortalarda
Merve bir şey görüyor musun Merve? Mavi bir şey görüyor mu mavi?
parlaklık
Evet.
görüyorum.
Oradayım ben.
Ne?
<laughs>
Ne?
Neredesin Merve sen? Ben seni arıyorum şimdi. Ama gittim şimdi oradan. Sen oraya mı? Ben seni buldum. <laughs>
Küsüyorum ya, küstüm ya. Ya arkadaşlar ya ben o Emir'den küstüm.
Hayır ya. Hayır hayır hayır. <laughs> İzlesene. Hayır, izle beni. <laughs> Hayır ya. <laughs> Evet arkadaşlar, bu video bitsin ve bay bay.
Bay bay.